Merhaba arkadaşlar. yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihindeyiz ve Kızılgeçit Yaylası'ndayız. Şöyle bakalım. Ee, iki dağın arası müthiş bir manzara ve ve dağdan gelen kaynak suyu, doğal kaynak suyu. Şöyle dereyi gösteriyorum. Ve dalgalanan anlı şanlı Türk bayrağı. Türk bayrağımız. Şurada bir köprü var. Ve dağdan gelen doğal buz gibi su. Gerçekten harika gözüküyor. Şurada bir köy evi var. Çamaşırlarını asmış. Aşağı doğru iniyoruz. Bakalım, bakalım, bakalım. Hop, hop, hop. Evet. İşte orada bir ördek gördüm. Evet, ördek var orada. Böyle bir doğal, harika, tabi bir alan. Muhteşem soğuk su, kaynak suyu. Evet. Evet, burası Kızılgeçit ve harika bir yer.